Sevgili dostlar selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir Bannerlord bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Şimdi kuşatma kampımızı kuruyoruz ve Omor'u kuşatmaya çalışacağız bugün. 452 kişi var garnizonda. Visco'nun birlikleri bilmem kimler onlar bunlar. Biz de 642 kişiyiz. Kaladok neredesin yavrum? Sen de gelsen ya. Ov Kalesi'ne gidiyor da savunmak için. Biraz ortalık karıştı gibi. Can puanı yarıdan azı düşün. Çift hasarları %20 hasar. Can puanı %90 üzerinde olur çift hasarı. Abi son böyle artık. Son gücümüzle şey yapalım. Hekimlikte de puanımız geldi. 5 can puanı. 2 dövüş hareket hızı. İyileşme oranı. Kişisel beceri bunlar. Şunu verelim. Birliklerimiz ne durumda? Şu atletizme de puan verelim. Yakın dövüş silahlarıyla %4 hasar. Tamam. Şimdi birliğimizde sanırım gelişmeler var birliğimizde de. Yeminli yaptık. Çok güzel fiyan şampiyonları yaptık. Biraz paramız azalıyor ama savaşlardan iyi ganimet elde ettik. Şunu çıkaracaktım envanterimden. Dayı sen bir kenara gel. Şöyle değeri en yüksek olanlar bak, güzel şeylerim var abi. Buradan bir 2-3 haftalık bir şey alırız. Hatta Omor'u aldığımızda Omor'a satarız direkt bunları. Mis gibi de ilerletmiş oluruz kendimizi. Şu para problemini de kısa vadede çözmüş oluruz ki nüfusumuz da yavaş yavaş yükseliyor. Biraz fazla yavaş yükseliyor ama yıkıyorlar abi. 448'e 642. Hadi abi dalalım artık. Yapma işte oğlum, direkt dalalım hadi ya. Oho babacım sen ne yapıyorsun ya? Balistalarını falan vuruyoruz adamın da ne gerek var ki şu an? Yani gerek var mı trebucheye şu anda gerçekten? Bu arada iyi yıktık ha. Dayı. Harbiden iyi yıktık. Tamam, trebuchemiz yok oldu ama bir tane daha yapıyoruz şu an. Şunu ikiniz bir olup yıkabilir misiniz lan hızlıca? Ne zaman dalacağız beyler? Planınız nedir kafanızdaki? Kale duvarlarını mı yıkmaya çalışıyoruz gerçekten biz şu anda? Kafanız mı güzel hemşerim ya? Yalnız yıkıyoruz harbiden lan, şaka maka. Bir şey diyeyim mi? Üstünlüğü aldık ha. Oğlum şurayı yıkın yeter lan. Omar'ın surları yıkılıyor şu an. Harbiden yıkılıyor. O ne yapıyor lan, dibimize kadar girdi 11 kişiyle.
Haydi oğlum. Surları yıktık abi. Harbiden şaka maka yıktık. Bak şurası bitti neredeyse. Ki bitti burası aynen. Daha buraya atmıyorlar çünkü. Şurayı da yıkın. Şimdi saldırabiliriz işte. Haydi bakalım başlıyoruz. Haydi bakayım. Bize kim gelecek bakalım abi. Kimi salacaklar bize? Kimi layık görecekler? Gerçekten çok merak ediyorum. Kalabalık bir ordu var içeride. 450 küsur kişilik bir ordu var. Bizimse biraz daha az sayıda ordumuz var. Aha. Dayı ben piyadelerle birlikte giderim. Piyadeleri sal bana. Beni takip et piyadeler. Beraber dalacağız, tamam mı? Yine Fiyan şampiyonlarıyla mı gitseydik acaba ya? Piyadeler hücum oğlum. Dalın içeri. Allah yar ve yardımcımız olsun. Çapraz koşuyla, çapraz koşuyla okçu menzilinden kurtul. Hücum, hücum, hücum. Surları yıktık zaten. Mancınığı falan da yok doğru düzgün. Haydi yiğitlerim. Bana birileri vuruyor ama kim vuruyor bilmiyorum. Şuradan bir kurtarabilirsem kendimi. Heh. Önüm arkam her yerim asker lan. Öleceğim. Bayıldım. Bayıldım. Kötü oldu bu. Bu kötü oldu işte. Bu çok kötü oldu ya. Hızlandıralım neyse. Alamadık mı lan? Alırız ya. Alırız abi. Büyük savaş dönüyor şu anda. Şu savaşın sonuna mı gidiyor direkt? Yok, normaliz. Tamam 150-200 kişi indirdik abi. Daha ne yapacağız yani? Hadi bakayım. Bizim fiyan şampiyonları falan filan neler yapıyor oğlum böyle maşallah ya. Harbiden maşallah. Aldık burayı da ha.
Bitti bu iş. Bitti bu iş. Geçmiş olsun. Oraya daldım ama erken daldım arka tarafa. Ne oldu? Dalamıyorum ben. Asker gönderelim. Fiyan şampiyonlarını gönderelim abi. Bir tane ölümüz mü var? Bir ölü bir yaralımız var. İki yaralımız var. Tamam. Hayırlı olsun. Şimdi asıl meselemize geldik hocam. Bana bunları ver. Kente girelim. Biraz ticaret yapalım da para var mı? İçeride var. Koyunlar var abi. Şu koyunları kes. Kesemiyor muyuz oğlum bunları? Sattım mı lan ben koyunları daha demin? Aynen. Kes abi koyunları. İnekleri kes. Domuzları kes. Gazap sancağı. Sat gitsin anasını satayım. Şimdi ne varsa sat. Güzel para kaldıracağız. Şu en azından bir miktar para sıkıntısını çözeceğiz abi. Çok da değerli ekipman yok aslında ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Sat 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 sat. Hatta şöyle yapalım. Daha fazla da şey olmasın. Gövde zırhını düşürüyor ama kol zırhı veriyor. Nasıl bir görüntüsü var bunun? Yok ya. Bu mu kalsın? Ne diyorsunuz? Biraz da bununla mı savaşsak? Biraz da bununla savaşalım. Şimdi benim neleri tutacağımı bir şey yapayım. Karar vereyim elimde. Kesim binek atı. Katırlar kalacak. Post. Abi yok, ben şunu takacağım ya. Şimdi geri kalan her şeyi sattığımda 34.000 alıyorum. Tamam mı? Para problemini bir miktar çözmüş olduk. Asker topla desek burada acemi Sturgiyalılar var. Bize Sturgia lazım değil. Orduya dön abi. Ne durumda şu anda savaş? Abi erittik adamları ya. Harbiden erittik adamları. Şu an bize kimse savaş açmazsa Kaladok'un ordusuna ne olmuş lan? O şeyi savundu değil mi? Kaleyi savundu. Omor'un yeni sahibi için oy vereceğiz abi. Çekimser davranacağız. Mecburuz. Yani şeyimiz yok, nüfusumuz yok. Ama neyse ki şeye kadar geldi nüfus. 200'ün altını indirdik abi. Oo! Beyler, büyük savaş var lan. Şu olayı koparırsak, bu olayı koparırsak iş biter. Belleri kırılır adamların. Bana okçuları bıraksana.
My command!
Vallahi okçular bende. Okçular bende.
Stay close!
Okçular beni takip et.
Önünde mi savaşayım? Okçu birliğiyim lan ben. Sen bana shield war yap. Bir kalkan duvarı oluştur. Ben savaşırım senin önünde. Bir kalkan duvarı yapsa aslında işte fena olmaz abi. Şimdi okçularımızı bir şöyle bir çekelim.
Move! Hold fire!
Tamamen okçu yöneteceğiz. Kamil çatışma mı? Hemşerim.
Follow me!
Beni izle. Düşmanın diğer adamları karşımda. Düşmanın diğer adamları karşımda. Bizim fiyan şampiyonlarımız var abi. Gelin bakalım yiğitler. Orada pek bir şey kalmadı. Asıl mesele burada kopacak. Okçularımın güzelliğine bak be. Şunlar mı lan? Aynen. Aynen öyle. Denk geldik. Beyler gelin bakalım.
Forward!
Hatta şuraya şöyle yayılın lan.
Forward!
Denk getiremiyorsunuz yiğitler. Ama biz denk getiririz. Bizimkiler fiyan şampiyonu. Suvariler hücum etmeye başladı. Hadi fiyanlar, hadi fiyanlar.
Move! Forward!
Sıra bizde oğlum, hadi. Şov zamanı. Oklarım o kadar etkisiz ki. Suvariler okçulara mı dalıyor lan? Bu bizden mi? Değil. Sen! Seni var ya. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Eriyoruz beyler.
Döndürmemiz lazım savaşı, hadi. Planımız menzile girmek, üzerinde ok yağdırmak. Biz ne yapıyoruz dayı? Biz ne yapıyoruz? İçinden geçtim formasyonun. Harbiden içinden geçtim formasyonun yani. Güzelim ordunun içinden geçtin ya. Tam bir salak gibi savaştırdın ya. Çok kayıp verdirdik abi. Aşırı kayıp verdirdik yani. Ne gerek vardı ki bu kadar kayba? Kime vurduğumu da bilmiyorum var ya, önüme kim gelirse vuruyorum. Beyler destek. Abi destek vermeniz lazım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hızlandır şu savaşı. Destek vermiyorsunuz ki. Mal gibi bekliyor abi. Bu komutanları ben komut etmek istiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Biz saldırmıştık değil mi düşmana? Vay arkadaş ya. Fiyan şampiyonlarım ölüyor lan. Ortalık çok karışık hocam. Bitti bu arada düşman. Zafer aldık da yani 121 kişi kaybettik biz de. Salak gibi savaştınız. Tutsamsın yavrum. Sen de tutsamsın. Klan savaşçısı. Eğitimli batanya gel. Sen de cidacı sen de gel. Allah'ım ya Rabbim. Şu tutsakları da satmadık anasını satayım. Dur lan dur, hepsini alacağız dur. Yanlışlıkla devam ediyorduk az kalsın. Dayı ben ordudan ayrılmak istiyorum ya. Ben biraz da şeyin ordusunda takılacağım. Şu Omor'a bir gidelim ilk önce. Şu tutsaklarımızı bir satalım. Kale yönetmelikleri için oy ver. Kale yönetmelikleri neymiş? Kale yükseltme maliyetleri %20 azalır. Abi destekliyoruz da ben veremiyorum ya. Kaladok niye bu teklife karşı ben anlamadım.
Şimdi Han bölgesine bir gidelim. Şu tutsakları bir satalım. Şimdi bizim ordular nerede abi? Firarat'ın ordusu şurada. Tekrardan orduya doğru bir gidelim bakalım. Geliyor muyuz buraya doğru? Geliyoruz. 55 kişiyle geliyoruz. Seni var ya Allah bildiği gibi yapsın lan. Katıl orduya yeniden de nüfusum yükselsin. Nereye gidiyoruz? Omor'a mı gidiyoruz? Manyak herif ya. Kentten biraz asker alalım bari. Sturgiyalılar var abi burada da. Aha, Takor Kalesi'ne gidiyoruz. Yalnız o son savaştan sonra iyice eridiler abi bak. Verilen zayiatlara bak. Artık onlardan daha büyüğüz abi. Takor'u da alırsa bu ordu ortalık iyice karışır. Dur bak bak seyredin. Seyret. Beyler tutsak. Ana ah. O esir aldığım adamı da sattım değil mi lan ben? Ay. Kötü oldu epey bir. Kur şu kuşatma kampına bakalım. Koçbaşı yapıyoruz. Saldıralım bakalım abi. Savaş öncesi sigaramızı da içtik. Ufaktan ufaktan kimleri vereceğim bana? Okçuları mı vereceğim bana? Ver okçuları bana abi. İnattan. Okçular beni takip et. O neydi lan? Kötü oldu, kötü oldu. Hiç bozuntuya verme, çaktırma. O mancınık oturdu oraya. Benim de içime oturdu. Allah. Okçular geliyorsunuz mu? Saldırın oğlum. Kaldır merdivene. Çıkan var mı? Çıkın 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 hadi. Kaldırın lan. Hadi bakayım ben de geliyorum.
Haydi bismillah. İçerideyiz abi. Yine çok fazla demeye çalıyorum. Bence biraz zırhımı iyileştirmem lazım. Ne dersiniz? Şu kale girişini biraz rahatlatmamız lazım. Bence orası rahatladı artık. Şu okçularını indirmemiz lazım adamın. Devam, devam, devam. Kim vuruyor lan bana? Devam abi. Aşağı geliyorsunuz mu? Oğlum ben yine adamların arasında kaldım bak. Ben ölümsüzüm lan. Kamil Paşa'yım lan. Ha? Bana bir şey olmaz oğlum. Adamın içinden geçerim, içinden. Haydi beyler. Bitti bu iş. Garnizon marnizon kalmadı içeride. Oh be. 17 nüfus kazandık abi. Ganimetten de %33 pay aldık. Şu esirleri alalım yanımıza yine. Burayı da alalım. Oo, yerleşkeden iyi bir gelir almaya başladık. Artıya geçtik lan. Vallahi artıya geçtik. Orduya dön abi, bekle. Şeyimiz de yükseliyor. Nüfusumuz da yükseliyor. Savaş başlattığımız için nüfusumuz biraz düşük ama olacak. Nereye gidiyoruz dayı? Asker mi toplayacağız biraz? Ne yapacağız? Asker topluyorlar bak. Takor Kalesi. Abi ben çekimserim ya. Yani bir müddet daha <laughs> çekimser kalmak zorundayım. Fikir beyan edemiyoruz maalesef.
Takor'a gidiyoruz. Hemen Takor'dan köye girelim. Asker topla diyelim. Abi Sturge'ye ben almam. Yok. Ben Sturge'yi almam abi. Siz alacağınızı alın. Of. Of. Saldıralım bakalım abi. Bunu da yendiğimizde zaten bir şeyleri kalmıyor ha. Sturge bitmek üzere şu anda. Umarım bir barış marış yapılmaz. Okçular bende. Piyadelerimizin etrafına tam güçle saldırmak. Tamam abi gel benimle. Orta piyade grubu. Orta piyade grubu bunlar. Merkezdeler abi. 5'te 5'e 2 sağlık bir piyade şeyleri var. Atlı birlikleri var. O bir şey değil bizim için. Atımdan ineceğim ben de. Hadi beyler. Okçular geliyorsunuz değil mi? 304 metre var daha ya. Daha çok var. Tut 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 tut. Düşman birlikleri daha karşımızda gözükmeye başlamadı. Ama Kamil Paşa'nın etkisini de görmüş oldunuz arkadaşlar böylece. 250 metre. Piyadeler devam, okçular devam. Okçular biraz daha sağdan açıktan gelin. Aha. Arazi avantajı onlarda gibi ya. Ne diyorsunuz? Arazi avantajı sanki biraz onlarda gibi abi. Biz okçularımızla şuraya doğru bir yanaşalım. Bizimkiler oklamaya başladı zaten. Okçular şöyle kal. Haydi piyadeler. Şöyle piyadelerin arkasına doğru beyler. Piyadelerin arkasından. Oklaya oklaya hadi. 3-5 kişi indirsek bile güzel. Süvarilerini kesmeye çalışacağız. Haydi hücum beyler. Bu kim lan?
Allah yardımcımız olsun. Zor bir savaş. Ama içinden geçtik abi adamların yine. Ne oluyor lan? Arada mı kaldım? Seni kalkanın da koruyamayacak biliyorsun değil mi? Seni hiçbir şey koruyamaz oğlum Kamil Paşa'nın gazabından. İşte gerçekte de savaşlar böyle abi işte. Fazla kanlı. Ulan ne kalkanmış be. Düşman formasyonu bozuldu abi şu anda. İçinden geçtik adamların. Bozulmaz olur mu tabi. Neredeler? Buradalar. Bitirdik, öldürdük adamları abi. Bittiler, bitti. Kamil Paşa'nın gazabını yediler abi. Kamil Paşa'nın gazabı ulan. Ne durumdayız beyler? 19 kişi mi kaldı? 19 kişi kalmadı da yanlış yere baktım ben. 400-300 kişilik falan bir orduydu çünkü bu. Adamları bitirdik lan. Yazık oldu ha. Hepsi de acemi macemi asker. Öyle kalifiye elemanı da kalmamış. Da benim biraz ordumu güçlendirmem gerek ya. Sayıca çok azaldık. Biraz anavatan topraklarına dönüp ordu mu kassak kendimize? Bitti bu iş. Ganimetleri %18 pay aldık. Tutsakları yanımıza alalım. Oo, atlar matlar geldi lan. Temiz iş. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bölümlükte bu kadar olsun diyelim sevgili dostlar. Bence iyi ilerledik. İyi götürdük. Kısa olduysa da kusura bakmayın. Videolar kademe kademe böyle uzayacak. Biraz böyle ordu toparlamam lazım benim. Haydi eyvallah. Allah'a emanet olun.